İstanbul'un göbeğinde, Beyoğlu'nda iki sapık bir genç kıza cinsel saldırıda bulunmuştu. O olayı Türkiye birkaç gün üst üste konuşmuştu. Savcının 30 yıl hapis talep ettiği o davada sanıklar en fazla 9 yıl cezaya mahkum edildi. Ve içeride geçirdikleri sürede göz önüne alıp ikisi de tahliye edildi. Yani o iki gözü dönmüş tacizci artık sokaklarda.
İstanbul'un göbeğinde genç kıza kabusu yaşatan tacizciler için savcı 30 yıl hapis istemişti ama hüküm 9 yıl çıktı. Ödül gibi cezayla iki sapık tahliye edildi. Bir yıl önceydi, genç kız bir eğlence mekanında bu zorbaların arkadaşlık teklifini geri çevirdi. Oradan çıkar çıkmaz da sokak ortasında cinsel saldırıya uğradı. O gün Türkiye ayağa kalkmış iki sapık tutuklanmıştı. Savcı sanıklar için 30 yıl ceza istedi. O sabıkalı tacizcilerden Semir Tarhan birden fazla kişiyle birlikte cinsel saldırı suçundan 9 yıl, sanık Ömer Konu da aynı suçtan 7 yıl 6 ay hapse mahkum edildi. Dehşeti yaşayan genç kız karar duruşmasıyla bir kez daha yıkıldı. İki sanık kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan beraat edip tutuklulukta geçirdikleri süre dikkate alınarak tahliye edildi.